Covid on dokuzun ortaya çıkardığı pandemi birkaç hafta içerisinde tüm dünyanın gündemini değiştirdi. Pandemi dünyanın en gelişmiş ülkeleri başta olmak üzere sağlık altyapılarını sınayan, ekonomik sistemlerini zorlayan kritik bir süreci beraberinde getirdi. Önleyici aşı ve tedavi edici ilaç geliştirilene kadar hastalara verilebilecek en önemli destek akciğer fonksiyonlarını kontrol altında tutabilmek için solunum desteği sağlayabilmek. Fakat ülkelerin sağlık sistemlerinin yeterli solunum cihazına sahip olup olmadığı kaygısı ise önemli bir tartışma konusu haline geldi. Dünya üzerinde birçok kurum ve mühendislik ekibi bu konuda proaktif bir tutumla çeşitli Ar-Ge çalışmaları yapmaya başladı. Bu çalışmaların bir kısmı ihtiyacın belirli bir bölümünü karşılayabilecek sonuçlar ortaya koyarken, bir kısmı ise iyi niyetli fakat ihtiyaç duyulan özelliklerden uzak girişimler olarak kaldı. Peki, tıbbi gereksinimleri karşılayabilecek özelliklere sahip düşük maliyetli ve güvenilir bir solunum cihazı üretebilmek mümkün mü? İşte tam da bu kritik sorudan yola çıkarak uzmanlarla işbirliği içerisinde gerçekleştirmiş olduğumuz Ar-Ge çalışmaları sonucunda nefes solunum cihazı projesini geliştirdik. Yani evet, tıbbi gereksinimleri karşılayabilecek özelliklerde düşük maliyetli, yüksek adetlerde kısa sürede bir solunum cihazı üretilebilmesi mümkün. Projenin başlangıç aşamasından itibaren Covid on dokuz hastalarının tedavisinde çalışan profesörlerle, devamında ise yoğun bakım uzmanlarıyla işbirliği içerisinde tıbbi gereksinimleri belirledik. Ar-Ge çalışmalarımız sonucunda nefes solunum cihazının ilk prototipini geliştirdik ve devamında bin doların altında bir maliyetle üretilebilir hale getirdik. Nefes solunum cihazı içerisindeki solunum destek balonunun yani ambunun kompresör tarafından sağlanan basınçlı hava ile kontrol edilmesi ve blender olarak kullanılması prensibiyle çalışmakta. Cihaz içerisinde bulunan ambu, istenildiğinde rahatlıkla yenisiyle değiştirilebilmektedir. Değiştirme işlemi için cihazın yan kısmında bulunan kapağın demonte edilmesi yeterlidir. Sahip olduğu manyetik montaj tekniği, ambunun çok kısa sürede güvenilir bir şekilde değişebilmesine olanak sağlamaktadır. Ambunun değişebiliyor olması steril bir kullanıma da imkan vermektedir. Nefes, sahip olduğu yedi inçlik dokunmatik ekran ve kullanıcı dostu arayüz sayesinde basit ve anlaşılır bir şekilde solunum parametrelerinin, grafiklerin, alarmların, hasta bilgilerinin kontrol edilebilmesini mümkün kılmakta. Seçilen solunum moduna ait parametreler, eş zamanlı ayarlama yapmaya olanak vermektedir.
Sahip olduğu solunum modları ise hacim kontrollü V C S I M V, V C A C, V C V, basınç kontrolü P C S I M V, P C A C, P C V, P S V ve spontan solunum modları S P N, P S, High Flow Oksijen. Hasta solunumu ile senkronize çalışan, hassasiyeti ayarlanabilir trigger tetikleme sensörü sayesinde hasta güvenliği ve solunum konforu korunabilmektedir. Nefes ayrıca yetişkin, çocuk ve yeni doğan kullanımına uygun, görsel ve işitsel uyarı veren alarm sistemiyle güvenli kullanım sağlayan, üç saate kadar mobil kullanım sağlayan dahili güç kaynağına sahip, yüksek hassasiyete sahip sensörler, hızlı mikro işlemci ve solenoid vana teknolojileri sayesinde basınç, akış ve hacim değeri hassas, stabil ve güvenli bir kullanım sağlayan, opsiyonel olarak karbondioksit kontrolü, pulse oksimetre, hava nemlendirici ve ısıtıcı entegre edilebilecek modüler bir yapıda tasarlandı. Nefes solunum cihazı, düşük maliyeti sayesinde pandemi gibi kriz dönemleriyle birlikte sağlık teknolojilerine kısıtlı erişim bulunan durum ve bölgelerde bu hayati ihtiyacı karşılayabilir. Her bir cihazın en azından bir hayatı kurtarabilecek öneme sahip olduğunu biliyoruz. Nefes solunum cihazının seri üretime geçerek insanlara nefes olmasını sağlamak için desteğinize ihtiyacımız var. Bizimle omuz omuza yürümeye var mısınız?